Ya istiklal ya ölüm. İşte bu söz Sivas Kongresi'ne damgayı vurdu. Vatan işgal altındaydı ve delegelerin bir kısmı Amerikan mandası fikrine sıcak bakıyordu. Hikmet Boran, tıbbiyelileri temsilen kongreye delege olarak katıldı. Manda isteyenlerin gözünün içine bakarak bunu asla kabul etmeyeceklerini haykırdı. Mustafa Kemal Paşa, Tıbbiyeli Hikmet Boran'ın yanına gelip milli mücadelenin parolasını haykırdı. Ya istiklal ya ölüm. Bu Tıbbiyeli Hikmet Boran'ın bağımsızlık mücadelesine verdiği ilk destek de değildi. Tarih 3 Şubat 1919. İşgal güçleri Mekteb-i Tıbbiye-i Şahane'nin kapısından girdi. Okulun kapılarına nöbetçiler diktiler. Tıbbiye işgal altındaydı. Tıbbiyeliler öfkeliydi. İşgalciler tıbbiyelileri sindirmek için yatakhanelerinden tavan arasına çıkarttılar. Belirli saatlerde okulun içinde dolaşmalarını engellediler. Üniformalarını yasakladılar. Kefenleri dışında tıbbiyelerin giyecekleri bir kıyafetleri yoktu. Ancak yılmadılar. İşgalciler tıbbiyeliler cesareti karşısında pes etti ve üniforma yasağını kaldırmak zorunda kaldılar. Hikmet Boran'ın bir ülküsü vardı. 14 Mart, Mekteb-i Tıbbiye-i Şahane'nin 92. yılının seneyi devriyesiydi. İdarecileri tıp bayramı törenine ikna ederlerse, herkesin toplanacağı günde tıp bayramını bağımsızlık bayramı olarak ilan edebileceklerdi. Hikmet Boran ilk tıp bayramı fikrini idarecilere kabul ettirmeyi başarmıştı. Sırada tıbbiyelerin örgütlemesi vardı. Şerife Bacı'dan yardım istediler. İşe kendi sınıflarından başladılar. Şerife Bacı'dan aldıkları mendillerin arasına pusulalar yerleştirdiler. Elden ele tüm tıbbiyelere bu pusulaları ulaştırdılar. Ve o gün gelip çattı. Tıbbiyeliler okulun önündeydi. Hikmet ve Kazım hariç. Tıbbiyeliler işareti bekliyordu. Sonunda o işaret geldi. Ulubatlı Hasan misali şanlı bayrağı mektebin tepesinde dalgalandırdılar. Artık sönmesi mümkün olmayan bir ateşi yakmışlardı.
Onlar sadece can kurtaran hekim değil, aynı zamanda vatanı da müdafaa eden tıbbiyelilerdi. Birinci Dünya Savaşı'nda başta Çanakkale cephesi olmak üzere destansı bir mücadelenin kahramanı, milli mücadelenin fedakar birer eri oldular. Modern Cumhuriyet'te sağlık sistemini tesis etmek ve bugünlere taşımak için seferberlik ruhuyla çalıştılar. Tıbbiyeliler bugün yine 14 Mart'tan aldıkları ilhamla milletimize hizmet etmeye devam ediyorlar.